Dünür çok yeme ha, karnın ağrır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Olasın.
Bana şöyle el etlerinden ver bacım, protein alalım biraz.
Yahu Sabri sana koydum on beşinci tabak. Bir kasabanın rızkını tek başına sildin süpürdün. Senin midenden yerin altında da mı var?
Hayırdır bacım? Yediğim lokmalarımı mı sayıyorsun?
Sabri abi, vallahi billahi senin lokmaların bilinmeyen bir denklem gibi. Burada hiçbirimizin matematiği o lokmaları saymaya yetmez.
Tamam ya tamam, gitme adamın üstüne, verin yesin. Ye abi ye, afiyet olsun.
Hay Allah razı olsun senden başkanım. Allah başımızdan eksik etmesin seni.
Amin, amin. Hakikaten başkanım ya. Ne kadar gönlü bol bir adamsın sen ya. Şu kasabalıya yemek dağıtma işini akıl ettin ya. Allah senden razı olsun.
Eyvallah ya, doğru söylüyor. Seyfettin evde bütün yemekleri yaktığı için hep acımızdan ölüyoruz yani. Hiç olmazsa burada <laughs> karnımızı doyuruyor. <laughs>
Afiyet olsun kardeş, afiyet olsun. Seyfettin nerede?
Ha orada.
Nerede?
Seyfettin.
Aa.
Aa. Seyfettin sen ne yapıyorsun orada öyle? Ya üşümüş yavru kedi gibisin. Gel la. Gel gel.
Gelebilir miyim gerçekten?
<laughs> Allah.
Gel tabii oğlum, o nasıl laf? Gelmeme hata, gel buraya. Sen ne yapıyorsun orada?
Allah razı olsun sizden ya. Vallahi Allah razı olsun ya. Sefer abi, Allah ne muradınız varsa versin. Ben var ya o kadar uzun zamandır ablamın terliklerinden başka bir şey yiyemiyorum ki. Vallahi çok sağ olun.
gel, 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 gel bak tatlı da var. Al, al.
Lan ne zivziv konuşuyorum millete, abartma. Al yemeğini otur aşağı. Üf. Abartıyor.
Ben bir şey soracağım. Bu masalar niye boş? Çağırmadık mı kimseyi? Millet nerede? Kurban olayım ya.
Çağırdık başkanım, çağırmaz olur muyuz ama milletin pek gelesi yok anlaşılan.
O niyeymiş?
Niye olacak abi? Bilmiyorum ama millet iyice tablet bebesine döndü. Sabahtan akşama kadar ellerinde telefon. Kaydır dur, kaydır dur.
Sormayın başkanım, yani millet sanal aleme öyle bir dalmış ki gerçek dünyayla bağlantısını kopartmış.
Ya çocuklar, siz şimdi böyle söyleyince benim de içim bir tuhaf oldu ya. Yani bu telefonlar, internet falan geldi ya, insanların arasındaki iletişim bozuldu. Eskiden kahvelerde, meydanlarda böyle hasbihal ederdik. İnsanlar konuşurlardı, eğlenirlerdi, gülerlerdi. Şimdi o günleri ara ki bulasın ya.
Yaşa başkanım ya. Ne güzel günlerdi. Ya o zaman içilen çayın, edilen sohbetin, muhabbetin tadı bir başkaydı be başkanım. Hatta ben hatırlıyorum küçüktüm, kahvehanelere meddahlar gelirdi. Keyifli, komik, güzel hikayeler anlatırlardı. İnsanlar eğlenirlerdi.
Au!
Ne oldu Dünür?
Vallahi bu meddah düşüncesi vallahi çok iyi fikir la. Bak ne demiyor, ne diyorum biliyor musun Dünür? Şimdi o aradığımız, istediğimiz o eski günlere geri dönebiliriz diyorum ben.
Bana bak lan millet. Bundan sonra meddahlık geleneğini ben kasabaya yeniden getiriyorum. Vallahi diyorum bak, akşam burada böyle yemekler yerken bir yandan da meddah eğlencesi yaptık mıydı? Sen o zaman gör cümbüşü ya.
Ya ne güzel düşündünüz Hüseyin Bey ya. Aklınızda bir yaşayın ha.
Vallahi çok güzel olur ya. Öyle değil mi Dünür la?
Vallahi Hüseyin emmi aklına bin yaşa sen.
Vallahi Hüseyin emmi, e, o zaman bu meddahlık işi ellerinden öper. Yani sen de eski meddahlarımızdansın neticede.
Sen onu hiç merak etme yeğenim. O benim başım üstüne. Onur duyarım, gurur duyarım. Şişt, Sefer Başkan ne diyorsun? Ha, yapabilir miyiz bunu ya?
Olur tabii Hüseyin emmi ya. Tamam hemen tez vakit herkese haber salıyoruz. Kahvehanede bizim düğün dükkanında meddah gösterileri yapılacak. Hatta o da kalmasın, sadece meddahlıkla kalmasın, başka eğlenceler de ekleyelim buna.
Ekleriz tabii. E siz isteyin ben ileride Karagöz Hacivat da oynatırım.
Vallahi, vallahi çok güzel olur.
Ee?
Helal olsun.
Sefer vallahi. Oh.